Selamünaleyküm. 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 Selam. Selam. Avrupa genelinde oy kullanan gurbetçilerimiz yüzde elli, yüzde elli buçuk, yüzde elli bir o bantlarda bir katılım oluyordu. Gerçi bu rakam Avrupa için devasa bir rakam. Niye? Avrupa'daki millet seçimlere yüzde otuzda yüzde kırkla seçimler yapılır orada. Ama bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin seçimleri Avrupa'da ve dünyanın çeşitli yerlerindeki gurbetçilerimiz Avustralya'da, efendime söyleyeyim Balkanlar'da, Amerika kıtasında, Afrika'da, Arap Yarımadası'nda, Rusya'da, her tarafta gurbetçi kardeşlerimiz yüzde elli, elli buçuk o bantlarda katılıyorlardı. Almanlar durdurdular. Sandıkları iptal ettiler. Niye? Çünkü Avrupa'daki gurbetçilerin verdiği oyların yüzde yetmiş beş sekseni Tayyip Erdoğan'a geliyor. Onu engellemek istediler. Avrupa'daki gurbetçiler dediler ki siz mi bizi engellemeye çalışıyorsunuz? Ulan siz daha Türk'ün kim olduğunu bilmiyorsunuz. Sen Türk'e bir yapamazsın de. Sen Türk'ü bir engellemeye çalış. O zaman otur seyret. Bak neler yapıyor diye. Abi Avrupa'daki bütün gurbetçilerimiz iki yüz elli kilometre, üç yüz kilometre yol gidiyorlar. Yaşlı annelerini bak kuyruklara bak, kuyruklara bak. Seçim bürolarının önünde, seçim bürosu dedim konsoloslukların önünde. Konsoloslukların önünde böyle kuyruklar var. Millet üç saat, dört saat kuyrukta bekliyor. Kimse sesini bile çıkarmıyor. Bekleriz anasını satayım diyor. Şuraya bak, amcaya bak, teyzeye bak. Tekerlekli sandalyelerle getiriyorlar. İşte coşku, duygu bu şekilde. Herkes elinde bayrakla ve böyle düğüne gider gibi, şenliğe gider gibi seçime gidiyorlar. üç yüz kilometre. Adamın bir tanesi şunu yazdı bana. Oradan gelen herkes oyunu kullanıyor. Bana D M'den fotoğraf atıyor. Hepsine de ben de tek tek dönmeye çalışıyorum. Bak ne diyor? Şu, şu, bu, bu var ya, buradaki mesaj bütün gurbetçilerimizin ortak duygusu arkadaşlar. Diyor ki kaldır şehadet parmağını, arkadan yürümeyen ayaklar kopsun reis diyor. Hamburg'dan yazmışlar onu bize. Hamburg'dan gönderiyor. Sen diyor bir işaret parmağını kaldır reis, senin arkandan yürümeyenin ayakları kopsun. Duyguyu görüyor musun? Sen mi engellemeye çalışıyorsun? Fransa'da o Marsilya tarafında bizim oy vermeye giden gurbetçilerimize saldırıyor. Oradaki o P K K'nın, P Y D'nin ve FETÖ'nün köpekleri. O saldırdıkları videoyu bir göstersene bana. Zannediyorlar ki oradaki gurbetçi Türkleri işte böyle bir iki olaylar yaparız, saldırırız insanlara, onları geri püskürtürüz. Onlar da oy vermekten vazgeçerler, sandığa gitmezler. Zaten sandığa giderlerse Tayyip Erdoğan'a oy veriyorlar. Alman hükümeti engellemeye çalışıyor. Oradaki P K K, P Y D'si ve FETÖ'sü engellemeye çalışıyor. Oradaki belediyeler haftalardır, biz Avrupa'da programlar yapıyoruz, bütün Cumhur İttifakı'nın bütün programlarını iptal ediyorlar. Bir adam eğer bir yerde bir salon kiralanmışsa gidiyorlar salonun sahibini, o P K K'lı, P Y D'li terör örgütünün o uzantıları gidip onu tehdit ediyorlar. Salonda programı iptal ediyorlar. Sen böyle yapıyorsun. Bak yaptıkları yaptıklarına bak.
Bunlar insan değiller.
Ayıp, ayıp. Ayıp, ayıp. Ayıp, siz tarafa gidin.
Bu P K K, bu P Y D'li, bu alçaklar, bu şerefsizler kadınların, çocukların olduğu yere saldıracak kadar adiler bunlar. Köpekler bunlar. Ama unuttukları bir şey var. O da ne biliyor musunuz arkadaşlar? O eylemlere katılan, o millete saldıranlar var ya, onların hepsinin tek tek görüntüleri alınıyor. Onlar yazın bu ülkeye gelip girmeye çalışacaklar ya, o zaman onlarla bu devlet ve bu millet hesaplaşacak. Öyle Fransız polisinin gölgesi altında, onun koruması altında o kadınlara, o yaşlılara, o çocuklara saldıranlar var ya, onlarla yazın memlekete buraya izne girmeye çalıştıkları zaman o zaman görüşeceğiz onlarla. Bu devlet her zaman on sekiz yaşındadır ve bu devlet itini de tanır, atını da tanır. U I D ekibi, U I D ekibinin hepsini, bütün bölgelerdeki yetmiş iki bölgedeki hepsini tebrik ediyorum. Bak U I D ekibi, Köksal Bey, bizim Tuğrul Bey, Adem abi, bütün hepsi U I D'nin ekibi bölge bölge geziyorlar. Araçlar ayarlanıyor, otobüsler tutuluyor. üç yüz kilometre öteden adamlar toplanılıyor, getiriliyor ve oy kullandırılıyor. Gece gündüz çalışıyorlar. Şu Tuğrul Selmanoğlu'nun, Köksal Kuş'un, şu Adem Taflan'ın veyahut da da U I D'nin herhangi bir şubesinin, bölgesinin başkanı olan arkadaşların hiçbir tanesinin zerre miskal buradan bir çıkarı yok. Sadece bir tek şey için yapıyorlar bunu. Memleketi çok sevdikleri için. Bu memleketi ite köpeğe teslim etmemek için gece gündüz çalışıyorlar bunlar. Ve Avrupa'da ondan sonra da birileri geliyor burada şey diyor onlara. Ya işte siz Avrupa'da duruyorsunuz, niye oy kullanıyorsunuz? Eğer Avrupa'daki gurbetçiler Tayyip Erdoğan'ın aleyhine oy kullanıyor olsalardı bugün bu ülkede siz niye oy kullanıyorsunuz diye caka satanların hepsi, aa Avrupalılar niye oy kullanmıyor? E onlar da bu ülkenin vatandaşı. E onlar da bu, yani buranın geleceğine onlar da karar vermesi lazım. Bu mavalı okurlardı bize. Ama Avrupa'daki dostlar destan yazıyorsunuz. Allah iki cihanda da sizi mesut ve mutlu etsin sizi. Rabbim ömrünüze gönlünüze bereket versin. O inancınızla, çoluk çocuğunuzla beraber eğer vatan söz konusuysa gerisi teferruattır duygusuyla attığınız her adıma Allah binlerce sevap yazsın. Adama bak. Bakın o Avrupa'daki gurbetçilere bizim burada Solcu gazetesi bak ne manşet atıyor. Şu teyzeyi görmüş tekerlekli sandalyede dua ede ede oy vermeye gidiyor. Bizim diyor Tayyip'imiz de var diyor. Allah'ımız var bizim. Kimse yenemez bizi diyor. Yurt dışında maalesef oy kullanacak olan gurbetçi. Maalesef. Bunlar böyle. Bunlar eğer onlar gibi yaşarsan, onlar gibi düşünürsen, onlar gibi giyinirsen, onlar gibi yer, onlar gibi içersen o zaman seni insan kabul ederler. Onun haricinde onların köyünden de olsan, onların mahallesinden de olsan seni kabul etmezler. Solcu gazetesinin attığı manşete bak. İşte bu manşeti gören Avrupa'daki gurbetçi Kardeşim koşa koşa gidiyor. Bugün bir arkadaş yazdı bana. Diyor ki abi öğlenciyim ben diyor. Öğleden sonra işime gidiyorum. Sabah yediden itibaren arabamla oy vermeye gidecek olanları taşıyorum diyor. on beş Temmuz gecesinde nasıl sokaktaysalar, altı Şubat'ta Kahramanmaraş depremin esnasında millet nasıl teyakkuzdaysa aynı duyguyla hareket ediyorlar. Ve bu hafta boyunca daha ilk üç günlük verilere bir baktım. Avrupa'da yedi yüz bin kişi oy kullanmış. Geçen seneki seçim oranlarına bakıyoruz. Geçen seneki katılımın yüzde yirmi sekiz daha fazlası katılmış bu sene. Onun için o P K K P Y D'li o hain terör örgütünün mensupları saldırmaya devam edin. Avrupa'daki devlet yetkilileri, siz bizim gurbetçilerimizi durdurmaya, engellemeye devam edin. Bu ülkedeki solcu o zibidiler, gurbettekiler için böyle hakaretvari sözleri kullanmaya devam edin. Avrupa'daki gurbetçiler size Anya'yı da gösterecek, Konya'yı da gösterecek. Bu iş artık öyle normal seçim işinden çıktı. Bundan sonra bakacağız. El mi yaman, bey mi yaman? O Avrupa'dakiler dombralarla, mehterlerle, üç hilalle, ay yıldızlı bayrakla seçim yerine gidecekler. İstediğiniz kadar ortalığı provoke edin. İstediğiniz kadar havlayın. İt ürür, kervan yürür. Aynı şeyi on dört Mayıs'ta burada da yapmaya çalışacaklar. Sokakları karıştıracaklar. Oy çaldınız, şunu yaptınız, bunu yaptınız, ayaklarına yatacaklar. Ama hiçbirine prim vermeyeceğiz. Bu memleketin sokakları da boş değil, caddeleri de boş değil. Bu memleket, bu millet bildiğin kurtuluş savaşını veriyor. Yeniden bir kurtuluş ve bağımsızlık savaşı veriyor bu millet. Bu milleti ayaklarından tutmaya çalışıyorlar. Durduramayacaklar. Onun için Avrupa'daki dostlar, hepinize tekrar tekrar istirham ediyorum. Yakınında, ötede beride bir tane oy kullanmamış adam kalmayacak. U I D'nin ekibiyle irtibata girin. U I D'nin her bölgede temsilcilikleri var. Allah hepsinden razı olsun. Bangır bangır çalışıyorlar. Aylardır doğru düzgün evlerine gittikleri yok. Niye? Abi o cephe önemli. Düğümü o cephe çözecek. Orada bir buçuk iki puan var orada Avrupa'da. Bir buçuk iki puan. O bir buçuk iki puan burada düğüm çözecek. Onun için rehavete kapılmak. Abi işte ben gitsem ne olur git. Yok abi. Eğer bu dönemde yollara düşmüyorsan, eğer bu, bu dönemde ulan ben nasıl oy kullanacağım diye, ulan oyun memlekette mi kaldı, burada mı şey yaptı, oraya izin alayım bir gün, gerekiyorsa bir gününüzü, iki gününüzü yıllık izinden feda edin, oy vermeye gidin. Bu memleket bu dönemde bunu sizden bekliyor, istiyor. Avrupa'dan gelen görselleri görüyorum. Bakmayın öyle ötede beride algı yaptıklarına. Avrupa'dan işte millet bilmem Kılıçdaroğlu diyor, bilmem ne diyor. Avrupa'nın ne dediğini merak eden varsa bir geçsin Avrupa'yı. Görür orada.
Dövmelisi de, mini eteklisi de, başörtülüsü de, sakallısı da, kısa boylusu da, uzun boylusu da reis diyor, reis. Allah reise ömür versin diyor. Biz reis geldikten sonra bu coğrafyada insan gibi yürümeye başladık. Gidin Avrupalıya sorun. Türkiye'nin ne demek olduğunu gidin Avrupa'daki gurbetçilere sorun. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Kudüs'e gideceğiz biz. Vallahi de gideceğiz, billahi de gideceğiz. Biz gidemezsek çocuklarımız gidecek. Çocuklarımız gidemezse torunlarımız gidecek. Ama biz Kudüs'e gideceğiz. Ve o Kudüs'ü yeniden o beş yüz yıl oraya nasıl hizmet ettiysek, beş yüz yıl oradan nasıl kanı gözyaşını silip attıysak yine aynı huzuruna kavuşturacağız orayı. Orası Darüsselam. Orası Allah'ın benim haremim dediği toprak. Orası üç dinin buluşma noktası. Oranın hadimi olarak, oranın hizmetçisi olarak ve oranın muhafızı olarak yeniden gideceğiz oraya. Yeniden gideceğiz. Biz Kudüs'ten çıkarken duvarlara yazdık. Yine geleceğiz Kudüs diye. Ve Tayyip Erdoğan'ın Kudüs'e yürüyeceğini adları gibi biliyorlar. Onun için durdurmaya çalışıyorlar. Onun için durdurmaya çalışıyorlar. Hiç kimse tereddüt etmesin. Hiç kimse endişe etmesin. Türkiye güçleniyor. Türkiye öze dönüyor. Türkiye aslına dönüyor ve Türkiye o kudretli günlerine adım adım geri dönüyor. Uyandırmayacaktınız bu uyuyan devi. Bunun nasırına basmayacaktınız. Sen Almanya'da sandıkları engellersen, iptal edersen, hani bunlar iki yüz kilometredir, üç yüz kilometredir. Ulan adam altı yüz kilometre, yedi yüz kilometre geldi Bosna'ya. üç yüz metre, üç yüz kilometre sandığa mı gidemeyecek? Avrupa'daki gurbetçi dostlar, hepinizi tebrik ediyorum. Şu ilk üç dört günlük dönemde gösterdiğiniz bu muhteşem dirayet için. Herkes ayakta. Kadını, erkeği, yaşlısı, genci, çocuğu, çocuk arabasıyla millet oy vermeye gidiyor. Allah hepsinden razı olsun. Herkes diyor vazifemizi yaptık. Yurt dışındaki dostlar, vakit sizin vaktinizdir. Bu memlekete olan sevdanızı, bu memlekete olan vefanızı gösterme vaktidir. Kim ne havlıyorsa havlasın, kim engellemeye çalışıyorsa çalışsın. Sizin memleket sevdanızın önünde dağ duramaz. Şimdi Avrupa'daki gurbetçi kardeşlerimizin ve dünyadaki gurbetçi kardeşlerimizin destan yazma vakti. Sahne sizin. Türkiye yüzyılının ilk tuğlasını, ilk harcını yurt dışındaki gurbetçi kardeşlerimiz koyacak. Onun üstüne o binayı da on dört Mayıs'ta biz burada inşa edeceğiz. Sizin oradaki coşkunuz, sizin oradaki heyecanınız, sizin oradaki inadınız, sizin oradaki duruşunuz buraya sirayet edecek. Ona göre bu dönem dokuzuna kadar önümüzdeki yıllarda siyaset bilimi okuyan, siyasetle uğraşan herkes iki bin yirmi üç seçimlerindeki yurt dışındaki gurbetçilerin nasıl bir destan yazdığını tek tek satır satır okuyacak. Onun için sahne sizin dostlar.